Efendim merhabalar. Sizlere söz verdiğim gibi her bulduğum fırsatta yeni konular üzerine videolar yayınlayıp kanalımda paylaşmaya çalışacağım. İşte böyle bir fırsat anı yakaladım ve çok sevdiğim ve paylaşımlarını dikkatle takip ettiğim bir astrolog arkadaşım Şule Dolaşır'dan bu konuda destek aldım. Kendisine teşekkür ediyorum öncelikle e, bu fırsatı verdiği için. Evet, bugün neyi konuşacağız Şule Hanım'la? E, şimdi normalde savaş e, atmosferi hakim ne yazık ki yaklaşık bir aydır. Biz savaşı farklı e, açılardan değerlendireceğiz. Tabii ki dileğimiz e, bunun bir an önce sonlanması, işte savaşın yerini barışın alması ama bir gerçeklik var ki şu an bu savaş e, henüz devam ediyor ve iki son derece sert e, e, tarafların e, çakışmasıyla devam ediyor. Tarafların her ikisi çok inat ve e, bu e, inatlığın sonu ne olacak? En azından astrolojik açıdan değerlendireceğiz. Vladimir Putin ve Vladimir Zelenski'nin astrolojik e, haritalarından yola çıkarak savaşın seyrinin nasıl olacağını e, en azından bu açıdan bir tahmin yürütelim dedik. Şule Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok hoş bulduk. Nazik davetiniz için öncelikle ben teşekkür ederim. Hoş bulduk, iyiyiz. Umarım siz de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Evet, şunu hızlıca özetlemek istiyorum.
Ben, ben de size iyi yayınlar diliyorum.
on altı Mart itibariyle bir derin dolunay etkisindeyiz ve bu dolunayın da tabii ki şu anki mevcut gündem savaşında da çok fazla yan etkisi olacaktır. Çok kısa bunu değerlendirip şu iki liderin, Putin ve Zelenski'nin astrolojik haritasının ve bunun savaşa nasıl etki ettiğinin değerlendirmesini sizden alacağız.
Şimdi ben e, iki tarafında aslında haritasına baktığımda çok zor şart ve koşullar altında, baskı altında olduğunu düşünüyorum. Yani bir taraf güçlü, eller havaya, bir tarafta ay çok eziliyor falan değil. Aslında iki tarafında inanılmaz bir baskı ve stres altında görüyorum. Birinde tabii ki çok ben güçlüyüm, her şeyi yaparım egosuyla davrandığı açıkça ortada zaten. Ama onun da ekonomik anlamda beklediği taraflar anlamında hiçbir şeyin tam istediği gibi gitmediğini de düşünüyorum. Aslında umduğundan daha zor geçtiğini düşünüyorum. Özellikle Putin için. Ee, ama e, evet.
Şule Hanım, şurada lafınızı keserek parantez açıyorum.
Hı hı.
İzleyicilerimiz için Putin bir terazi burcudur. E, Zelenski de bir kova burcudur.
Hı.
E, tabii bunlar da ikisi de hava grubu olarak geçiyor, doğru mu?
Evet. Evet. İkisi de şimdi Putin e, terazi burcu, yükseleni akrep, hayatı hep ak, e, terazi akreple beraber değişim, dönüşüm, sancılar ve krizlerle geçiyor.
Aha, evet.
Enteresan bir şekilde e, Putin'in e, Ekim'de iki bin yirmi birde bir yeni ay oldu. Marslı bir yeni ay oldu. Orada kendisine dost bildikleri veya yandaş bildikleriyle ilgili bazı e, huzursuzluklar oluşmaya, işbirlikleri ve ortaklıklarıyla ilgili, gizli işlerle ilgili kendi tarafında olduğunu düşündüğü insanlarla ilgili bir tadı kaçmaya başladı ve bu iki yıl sürecek.
Hı hı.
Ve e, Putin kendisinden bir şekilde e, çıkışları hep agresif, hep böyle beklenmedik stratejiler yaparak çok yüksek ibreli davranacak. Bu dolunayla beraber girdiğimiz pazartesi, salı ve çarşamba gökyüzü inanılmaz sert. Hem nükleer açısından, hem savaş açısından, hem deprem açısından, hem finansal piyasalar açısından çok yüksek iniş çıkışlar olacak. Çok gergin konular ve koşullar olacak. Bu savaş eğer Nisan altı ile Nisan on beş sonrası, Nisan altı birazcık daha böyle ılımanlaşmaya başlayacak ama Nisan altıya kadar gökyüzü inanılmaz sertleşecek. Yani savaş, gökyüzündeki yansıma savaşı aşırı sertleştirecek. Nisan altı on beşten sonra bir ılıman hava geliyor gibi olacak ama Ağustos'tan sonra iki bin yirmi iki, özellikle Eylül, Ekim'den sonra Putin yine e, durmayacak. Ve Putin'i inanılmaz sinirlendiren, kendisinin bakış açısıyla söylüyorum, finansal anlamda, paylaşımlar anlamında olaylar olacak. Yine böyle bir şeyleri tekrar e, gündeme e, sert, agresif çıkışlarıyla devam edecek. Putin sinmeyecek yani.
Hı hı. Peki,
Hareketleri savaş bitiyormuş gibi müddet duruyormuş gibi olacak ama aslında öyle bir şey olmayacak. Yani Nisan'ın on beşinden sonra bir yatışıyor gibi olacak. Ağustos yirmiden sonra özellikle Ekim iki bin yirmi iki, Kasım, ondan sonra tekrar e, ortalık tekrar bir kızışabilir diyorum.
peki Putin'in bu hı hı.
Ukrayna halkı için de hı hı.
Şunu önce sorayım. Putin'in bu e, ısrarcılığını tetikleyen hangi yıldızıdır?
Şimdi Putin'in bu ısrarcılığını tetikleyen şu, bir e, Plüto diye bir gezegen var.
Akrep inadı mıdır?
Akrep inadı değil aslında. Plüto diye bir gezegen var. Güç arzusu, aslanda iktidar arzusu ve Putin'in onuncu evinde bu.
Hı hı. Hı.
Putin güçlü bir imparatorluk ve güçlü bir iktidar istiyor ve aslında hiç kimseyi kendine rakip görmüyor. Herkesi küçük görüyor. O yüzden herkesi bir şekilde, herkesi dediğim ülkeleri veya kendisine ait olduğu düşündüğü toprakları yani çok e, kendisinin fikriyle veya çıkarlarıyla uyuşmadığında kim oluyor ki, ne oluyor ki falan deyip bir, bir şekilde herkese kendince had bildirip düş, e, gücünü göstermeye çalışıyor.
Aslan etkisinde olduğu için güç evi.
Putin'in böyle bir tarzı var. Aslan Plüto.
Peki.
Aslan yoksa hani
Üzerime alınmıyorum. Bir aslan burcu ve ay burcu da aslan olarak hiç üzerime alınmıyorum.
ay hiç alınmayın. Aslan Plüto e, onuncu ev.
Hiç öyle birisi değilim.
Evet, evet. Aslan Plüto ve e, M C Güney Ay düğümü onuncu ev olması dolayısıyla Putin böyle davranıyor.
Anladım. Şimdi Zelenski'nin haritasına bakacak olursak bir kova dedik ama yükseleni nedir?
Zelenski'nin yüz, yükseleni ikizler. Ee, Zelenski e, kültürlü biri.
Hmm. Daha dengesiz.
Daha dengesiz değil aslında. E, entelektüel açıdan Zelenski çok donanımlı biri. Kova e, ve Venüs kavuşumu var. Zaten e, tiyatrocu, sanatçı kimliğini biliyoruz. Hukuk da okumuş.
Evet, evet.
Güneş-Venüs kavuşumundan sonra hukukçu da yani ayrıca.
Hı hı, hı hı.
Kendince bir adalet e, ve dünya arzusu var, bir düşüncesi var. Fakat burada yükselen ikizlerde e, ticaret de önemlidir. Yükselen ikizlerde Jüpiter varsa eğitimle beraber ticari konular da önemlidir. Ticari çıkarlar da önemlidir.
Hmm.
Zelenski'nin sıkıntısı şu, e, Mars Aslan'da, Ayı Aslan'da, Satürn Aslan'da, Ayı iki kötücül arasında kalmış ve e, iki bin yirmi Mart'tan itibaren aslında biz şimdi konular şimdi gözüküyor gibi duruyor ya bizim için. Aslında bu konular iki bin yirmi Mart'ta başlamış, iki bin yirmi birde daha gündeme gelmiş, iki bin yirmi bir Ekim, Kasım, Aralık'ta yani bıçak sırta dayanmış yani. Orada bu süreçler iyice farklılaşmış. Şu an Zelenski çok ciddi, hatta bence e, öldürme tehlikesi falan da yaşadı. Çünkü Ay Satürn karşıtlığı da aldı. Ay Satürn karşıtlığı alan herkes için geçerli değil bu tabii ki.
Hmm.
Ama böyle bir savaş şartları altında demek ki bir öldürülme tehlikesi, bir hayati tehlike de atlattı yani Zelenski.
Yani yıldız haritasında böyle bir ihtimal var diyorsunuz.
Ee, çok yüksek hem de.
Hmm, çok ilginç, çok ilginç.
Çünkü ciddi anlamda, evet evet.
Peki inat konusunda
İnat konusunda bir şey söyleyeceğim. Ee, burada ikisi de aslında inat. Çünkü Kova sabit bir burç. Ee, sabit bir burç olduğu için Kova inadı diye bir inat vardır aslında. Hep boğa inadı biliriz ama sabitlerde böyle bir şey var. Ee, ikisinin de aslanı çok kuvvetli. Ee, Mars ve Ay, Satürn kimseye böyle yani böyle idare edip alttan alacak veya böyle bir şekilde orta yolu bulacak bir e, ikisinin de aslında böyle bir tarafı yok. Ama burada e, topraklar anlamında e, sıkıntı, e, beklediği desteği alamama anlamında aslında ikisi de çok sıkıntılı ama Zelenski zor şartlar ve koşullarda daha çok gözüküyor, söyleyeyim.
toprak elementi hangisinde en azından daha fazla?
Toprak elementi, ben size bir şey söyleyeyim mi? Toprak elementi baktığımızda Zelenski'de element olarak toprak elementi yok ama kendi toprakları anlamında sıkıntı yaşıyor.
Ha, o açıdan anladım.
Çünkü he, o açıdan söylüyorum.
Hı hı.
Kendi toprakları e, açısından çok zor sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
E, Putin'de toprak elementi e,
Hı hı.
Çok az ama Putin'in Jüpiter'i boğada. Putin'i ne kadar ekonomik olarak köşeye sıkıştırırsan sıkıştır, Putin'in hayatında en önem verdiği şey geniş topraklar, bereketli topraklar, bir şekilde bir şeyi finansal kazanca çevirebilme e, ve e, kolay kolay asla bir şeyden vazgeçmeyecek.
Hmm, evet.
Yani e, kendisinin olduğunu düşündüğü hiçbir şeyden vazgeçecek biri değil.
Hmm. Şimdi Jüpiter'in boğada olması
Çok medeni bir haritası yok bu anlamda.
Hı hı. Jüpiter'in boğada olması yönettiği ülkeyi de etkiliyor mu bu, bu bağlamda?
Tabii etkiliyor.
Hı hı.
Topraklarını daha genişletme.
Yani bu dünya genelinde Rusya'ya uygulanan ekonomik yaptırımlar e, gerçekten vahim boyuta ulaşmayacak demek istiyorsunuz değil mi? Yıpratıcı olur ama yıkıcı olmaz.
He.
Ben bunu hep söylüyorum ama.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Putin finansal anlamda zorlanır ama Putin'i yıkmaz. Yani ülkesini yıkmaz. Böyle bir şey olmaz yani.
Çünkü Putin'in Jüpiter'i boğada.
Sadece çok zorlanır.
Hı hı.
Evet, Jüpiter'i boğada. Jüpiter iki bin yirmi üç Haziran Temmuz'dan sonra Putin topraklarını toprakları ile ilgili finansal anlam, rahatlama anlamında iyi bir döneme geçer. Daha da iyi bir döneme geçer. Yani şu an bir finansal darboğaz, kriz yaşıyor ama bir şekilde topraklarını genişletme veya böyle biraz daha büyüme anlamında daha bereketli bir döneme geçer.
Daha iyi duruma geçiyor. Hı hı.
Bu sene çok zorlanacak.
Yani ekonomik yap bir daha tekrar alabilir miyim?
Bu sene zorlan, bu sene çok zorlanacak.
Hı hı.
Özellikle ciddi anlamda zorlanacak ama zorlanmak yokluk demek değil aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, inatla bu yolda baş koyacak. iki bin yirmi üç Temmuz itibariyle de finansal anlamda daha bir rahatlama ya da ona destek veren ya da topraklarından daha böyle bir kazanç sağlama imkanı Putin için olacağını düşünüyorum.
Yani krizi fırsata dönüştürebilecekler.
Stratejisi o yönde.
Hı hı.
Efendim?
Kriz fırsata dönüşebilecek.
Putin için öyle gözüküyor.
Peki karşı taraf için, kova tarafı için?
Ya ben karşı taraf için baktığımda, özellikle Ukrayna için, ya ben Ukrayna için bir harita aldım. Ukrayna'nın haritasında ciddi anlamda sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani böyle şöyle düşünün, e, neye güveniyorsanız yolda kalıyorsunuz gibi düşünün. Yani güvendiğiniz hep dağlara biraz kar yağıyor gibi bir durum var.
Hmm, çok ilginç. Hı hı.
E, özellikle bu durum e, halkı için de sıkıntılı, e, Zelenski için de sıkıntılı bir süreç.
Hı hı.
Nisan altısından sonra belki biraz daha böyle hafifliyormuş gibi şartlar, koşullar gözükür. Ama ben e, Ukrayna için iç karışıklıkların da böyle iki bin yirmi beş yirmi altılara kadar hani böyle bir şeyler ortada diniyormuş gibi gözükse bile halkı için çok büyük bir rahatlık maalesef göremiyorum.
Söz vermiyorsunuz. Ee, Şule Hanımcığım, hı hı.
Göremiyorum yani. E, Umarım yanılırız. Çok yani e, hiçbir şey böyle bir ülke istila edilsin kimse istemez. Yani aynı şey herkes, değil mi? Ne kadar kötü. Birinin evine hırsız girip bir de sahibi olduğu bir şeyi dövüp tokatlayıp sokağa atması gibi. Çoluk çocuk herkes ne kadar acı ve yazık bir şey yani, haksızlık.
Şimdi son olarak dünya olarak bu ekonomik rahatlama sürecine geçiş için daha süre uzun mu? Yoksa e, hani iyi anlamda bir takım beklentilere girmemiz gerekiyor mu? Ama genel böyle dünya için soruyorum bunu. Geniş açıdan, geniş perspektiften e, böyle yanıtlayabileceğiniz evet hayır olmayabilir ama belki belli bir zaman dilimi için işte bir rahatlama olabilir mi?
Ben de <laughs> ekonomik olarak dünyanın bu yıl e, çok ciddi sıkıntılara gireceğini, yani bir sürü iflasların olabileceğini, firmaların kapanabileceğini, hatta bazı yerde dibin dibini görülebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle e, petrol fiyatlarının ve e, fiyat, dövizle ilgili, altınla ilgili, emtialarla ilgili fiyatların inanılmaz iniş çıkışlar göstereceğini, hiçbir şekilde e, dengeyi bulabileceğini düşünmüyorum. Mayıs'ın on altısının dünya için çok sevimsiz gelişeceğini düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi altı iki bin yirmi ikiye. Ee, burada özellikle Ağustos yirmiden sonra ciddi anlamda e, küresel bir krizlerin olabileceğini düşünüyorum. Sadece bizim için değil bu enflasyon. Yani e, Nisan ayında da Neptün Jüpiter'le bir araya gelecek. Beklenmedik sıkıntıların, krizlerin e, halkları etkileyeceğini düşünüyorum. Rahatlama olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. iki bin yirmi üç Temmuz'dan sonra diyebilirim ama değişik bir döngüye giriyoruz. O yüzden çok büyük bir rahatlama olmayacak. Kitlesel olarak önem verdiğimiz şeyler değişecek, dönüşecek, yenilenecek.
Hı hı. Evet, e, evet, e, değerli Şule Hanım çok teşekkür ederim.
Ayıklanacak.
Öncelikle izleyicilerimize şunu iletmek istiyorum. Ben yayın öncesi Şule Hanım'a şöyle bir küçük ricada bulundum. Böyle astrolojik açıları aktarırken daha bizlerin kolay anlayabileceği şekilde ifade etmesini istedim. Hani şu e, gezegenin şöyle açısı, ters açısı vesaire dersek tabii bizler de e, bu kavramların içerisinde biraz yoruluyoruz. Bu şekilde çok hepimizin e, kolay anlayabileceği bir şekilde aktardı. Evet, e, savaşın gidişatını tabii ki e, yıldızlar yönetmiyor ama böyle bir gerçeklik de var. E, iki e, liderin e, yıldız haritasını değerlendirdik. Ters ve zor karakterler. Yıldızlar da bunları böyle destekliyor. Dünyanın ekonomik olarak e, zorlandığı bir sürecin bir süre daha devam ettiğini, fakat bu zorlanmaların, bu krizlerin e, ülkeler için aynı zamanda fırsata da dönüştürebilmesi için müsait bir ortamların oluşacağını e, ifade etti. Çok teşekkür ediyorum değerli Şule Hanım. E, bizlere vakit ayırdığınız için.
Ben de nazik.
Ee, İnşallah güzel, pozitif yıldızların açısında açısında değerlendireceğimiz yayınlar yapalım. Şimdi biraz dolunay etkisi de var. Ee, savaş keza öyle.
Hı hı.
Evet, e, izleyicilerimize güzel seyirler diliyorum. İstanbul, karlı İstanbul'a selamlar. E, çok teşekkür ediyorum Şule Hanım.